Korkut yaman bir delikanlıydı. 30 yaşlarına yeni basmış köy ahalisi tarafından sevilen bir karakterdi. Avlanmayı çok seven Korkut sık sık ormana gidip avlanırdı. Geçimini de bu şekilde sağlasa da yaptığı iş göründüğü kadar kolay değildi. Bir keresinde vahşi bir hayvan tarafından ağır bir şekilde yaralanmış, aldığı darbenin izlerini hala yüzünde taşımaktaydı. Her zaman olduğu gibi yanına birkaç arkadaşını da alarak avlanmaya çıktı. Ama birkaç haydut tarafından yolları kesildi. Bu ilk kez karşılaştığımız bir durum değildi. Sık sık karşımıza çıkıp bizden haraç isterlerdi. Ama artık sabrımızı zorlamaya başlamışlar. Buna birinin dur demesi gerekmekteydi. Arkadaşlarının karşısına alan Korkut onları cesaretlendirerek yağmacılara karşı savaşmaya ikna etti. Bu ne kadar cesurca bir hareket gibi gözükse de bir o kadar da tehlikeliydi. Sonuçta insanla savaşmak hayvan avlamaya benzemezdi. Ve bunun sonucunda Korkut ve arkadaşları bu savaştan galip ayrıldı. Yağmacıların elinde bulunan ganimetleri de alıp köye geri döndüler. Korkut köyde bir kahraman gibi karşılandı. Daha onlar köye varmadan yaptıkları herkes tarafından duyulmuştu. Herkes çok sevinçliydi. Çünkü bu haydutlar sürekli köylerimizi yağmalayıp çocuklarımızı kaçırıyordu. Köy büyüğü yanıma gelerek beni kutladı. Yaptığım hareket çok gurur vericiydi. Ama nasıl bir cenderenin içine düşeceğimin farkında dahi değildim. Aradan birkaç gün geçmiş, çevre köylerin hepsi bu haberi duymuştu. Köy büyükleri toplanıp benim önderliğimde bir haydut avcısı grubu kurmaya karar verdi. Bundan böyle tek işim hayvan avlamak değil, köyleri yağmalayan haydutlara da dur demekti. Çevre köylerden birçok delikanlı bize katıldı. Sayımız daha şimdiden 20'leri geçmişti bile. Artık yeni savaşlara hazırdık. Bu sefer onlar bizi değil, biz onları kovalamaya başlamıştık. Bir tek haydut sürüsü dahi kalmayınca kadar bu savaşı sürdürecektik. Bu kutsal göreve önderlik etmek beni çok gururlandırıyordu. Her yok ettiğimiz haydut grubundan sonra yeteneklerim de bir hayli gelişiyor, askerlerimin gözünde tam bir komutana dönüşüyordum. Tabi sadece ben değil, askerlerim de benimle bir gelişiyordu. Belki onlar da bir gün bir yeniçeriye ya da ulufeciye kadar gelişebilirlerdi. Seviye atlayan askerleri derbentçiden çok sekban grubu ağırlıklı yapmayı planlıyorum. Çünkü seviyeleri ve ekipmanları çok daha iyi görünüyor. Askerlerimi geliştirip elde ettiğim ekipmanları satarak az da olsa biraz para kazandım. Şehit düşen askerlerimin yerini de tekrardan doldurarak sayımızı yüksek tutmaya özen gösterdim. Kırşehir'de köylüleri rahatsız eden büyük bir haydut grubu olduğu haberini aldım. Hemen hızlıca oraya gelerek karşılarına dikildim. Sayıca bizden üstün olsalar da seviye atlayan askerlerime güvenerek savaşa girdim. Hasarı en aza indirmek için ordumu tek sıra düzenine ve aralarında boşluk bırakmalarını istedim. Savaşlarda edindiğim bu tecrübe bana savaşı kazandıracağına inanıyordum. Savaş tam istediğim gibi gidiyor derken omzumdan ağır bir şekilde yaralanıp yere düştüm. Neyse ki ordum savaşı kazandı ve ben de ölmeden kurtarıldım. 6 yağmacıyı tutsak alıp 15 askerimi de geliştirdim. Artık 3. seviye askerlere sahiptim. Gün geçtikçe daha iyi bir ekip haline geliyorduk. Ankara'ya gelip elimdeki malları sattım ve gözüme bir şey çarptı. El bombası. Onu kesinlikle almalıydım. Üstelik param da yetiyordu. Hiç düşünmeden hemen el bombalarını cebime attım. Onları kullanmayı çok istiyordum. Hemen bir haydut grubu bulup bunu test etmem gerekiyordu.
Vay be, bu gerçekten çok iyiymiş. Hoşuma gitti. Oyunu bambaşka hale getirmiş. Aldığım ekipmanları Ankara'da satıp arenada bir turnuva düzenlendiği haberini aldım. İlk kez bir turnuvaya katılacaktım. Gerçekten çok heyecanlıydım. Üstelik kazanırsam karşılığında ödül dahi kazanabilecektim. İlk rakibimi tek kurşunda yere serip ilk turu geçmeyi başardım. İkinci tura girmemle yere düşmem bir oldu ve eğlendim. Nasip değilmiş. Ne diyelim. Birçok savaşa girip yeni zaferler kazandım. Ben ve ordum yorgun duruma düşmüştük. Şehre gelip handa ziyafet çektim. Burada biriyle karşılaştım ve sohbete tutuştuk. Kendisi bize katılmayı çok istediğini söyledi ve ben de bunu kabul ettim. Hoş geldin yeni dostum Bardas. Ziyafeti tamamlayıp Bardas ekipmanlarından verdim. Ama bir sıkıntımız vardı. Elimde fazladan hiç tüfek yoktu. Kendisine bir tüfek almak isterdim ama buna şu an param yetmiyordu. Şimdilik bir kılıç ve bomba ile idare etmesini söyledim. Girdiğim ilk savaşta bir tüfek elde ettim. Bu beni ve Bardas'ı oldukça sevindirmişti. Girdiğim savaşlar ordumu gün geçtikçe daha da güçlendiriyordu. Ordu sayımı 86'ya, klan seviyemi de 1. seviyeye yükseltmiştim. Yağmacılar artık beni kesmiyordu. Kendi dişime uygun rakipler bulmam gerekiyordu. Zaten yaptığım işler tüm ülkede duyulmuş, sarayın kulağına dahi gitmişti. Namım benden hızlı ilerliyordu. Devletimiz geçen aylarda bir ferman yayınlayıp orduyu güçlendirebilecek derebeyler aradığını ilan etmişti. Ben de bunlardan biri olabilmek için yollara düştüm. Yolda İbrahim Bey ile karşılaştım. Bana devlete hizmet verebileceğimi ama ilk önce bunu ispatlamam gerektiğini söyledi. Bunu nasıl yapacağımı sorduğumda ilk önce paralı asker statüsünde başlayacağımı, eğer devletimiz için faydalı hareketler yaparsam belki de bir gün benim de sancak beyi olabileceğimi söyledi. Heyecanla hiç tereddüt dahi etmeden kabul ettim. Artık ben de devleti Aliye Osmaniye'ye hizmet eden bir neferdim. Devletlimiz 2. Mustafa'nın gözüne girmem gerekiyordu. Bunun için çok çalışmam gerekecekti. Şu anda birkaç asi grubuyla ve Rus Moskovlarıyla savaş halindeydik. Selanik'te çıkan isyanı bastıran birkaç ordu olduğunu fark ettim. Hızlıca oraya doğru hareket ettim. Güçlü bir orduyla şehri kuşatma altına almıştık. Bu kaçınılmaz zafere ben de ortak olmalıydım. Savaşa girmeden önce alın terimle kazandığım ekipmanları da sizlere göstermek isterim. Savunma anlamında zırhlarımı oldukça geliştirmiştim. Daha yeni aldığım pistolün ise at sırtına kullanılabiliyor olması beni oldukça güçlendirmişti. Olmazsa olmaz bombalarım ve tek elli kılıcım. Soylu bir binek olan Hamsin atım ve onun muhteşem 52 zırh korumalı ekipmanı. Teçhizatlarımı da gösterdikten sonra artık savaşa hazırdım. Bu yüce imparatorluğumla katıldığım ilk savaş olacaktı. Oldukça heyecanlıydım. Karşımda artık çapulculardan çok gerçek savaş makineleri vardı. Daha iyi ekipmanlara sahip ve eğitimli askerler. Kuşatma savaşlarına da pek hakim değildim ama üstesinden geleceğime emindim. Tam tamına 25 kişi yere sermeyi başardım. Daha ilk savaşımdan ne kadar cesur bir savaşçı olduğumu herkese göstermiş oldum. Bayılmış olsam da geriye kalan ordumuz şehri kuşatmayı başardı. Fakat çok fazla kayıp vermiştik. Bunu hemen telafi etmemiz gerekecekti. Çünkü dört bir tarafımız düşmanlarla çevriliydi. Marika'nın kurduğu orduya katılarak yeni seferlere hazırlık yapmaya başladık.
Soroka Kalesi yeni hedefimiz oldu. Kaleyi kuşatma altına aldık. Ama Rusların da boş durmaya niyetleri yoktu. 800 kişilik ordusuyla üzerimize geldiler. Sayıca bizden epeyce üstündüler. Kaybetmemizin olası göründüğü bu savaşta kanımızın son damlasına kadar savaştık. Düşmana 6 kişilik bir kayıp verdirsem de çabalarım yeterli olmadı ve yenik düştük. Artık esir alınmıştım. Zor günlerin beni beklediğini biliyordum. Ama hiç de beklediğim kadar zor olmadı ve 1125 dinara serbest bırakıldım. Rus topraklarında yapayalnız kalmıştım. Hızlıca atımı sürerek vatanıma geri döndüm. Bir an önce toparlanmam gerekiyordu. Köy ve kasabaları gezerek askerler topladım. Eski ordumdan eser yoktu. Bunlar sadece birer acemiydi. Ama eski günlerime dönmek için önümde hiçbir engel yoktu. Hacı Bey yakınlarına geldiğimde sultanımızın bir ordu topladığı haberini aldım. Hemen oraya doğru sokuldum. Sultanın huzuruna çıktım. Cesur bir savaşçı ve iyi bir lider olduğumu bana söyledi. Ardından sadakat yemini edersem eğer benim de kudretli devletimizin bir sancak beyi olabileceğimi söyledi. Tereddüt dahi etmeden kabul edip yeminimi ettim. Hızla büyüyen namım sayesinde ormanda geyik avlayan köylüden Osmanlı İmparatorluğu sancak beyliğine kadar yükselmiştim. İsyanlardan bir türlü başımızı kaldıramaz olmuştuk. Bir şehri bastırsak diğer isyan ediyordu. Sultanımızın kurduğu büyük ordu Bağdat'ı kuşatmak için yollara düştü. Sayıca çok çok üstündük. Önceki kuşatmada gösterdiğim başarıyı burada da göstererek zaferin fitilini ateşleyenlerden biri oldum. Bağdat'ın kime verileceğini belirleyen bir konsey kuruldu. Bu oylamada bana da yer verilmişti. Hatta şehrin bana verilmesi gerektiğini ortaya atanlar dahi olmuştu. Ama David ve İbrahim karşısında hiçbir şansım yoktu. Ülkenin neredeyse tamamı David'i destekleyerek şehri ona verdi. Bu seçimde tek bir oy dahi alamamıştım. Ama buralarda adımın geçmesi dahi beni çok onurlandırmıştı. Selanik'te tekrardan isyan çıkması üzerine oraya doğru yola koyulduk. Ama ordu yiyecek sıkıntısı yüzünden dağıldı. Vekillik seviyemi sonunda 125'e yükseltmeyi başarmıştım. Artık bu sayede yere attığım silahlar askerleri tecrübe kazandıracak, böylece daha hızlı gelişmelerini sağlayacaktım. Selanik'e yardıma giderken yolda Asi Leo ile karşılaştım. Kıran kırana bir savaş bizleri bekliyordu. Ezici bir üstünlükle savaşı kazanmayı bildik ve çıplak Leo'yu esir aldım. Ardından Selanik'te kuşatmaya yardıma gittim. 30 kişiyi öldürmüştüm ve savaşın kazananı biz olmuştuk. Ele geçirdiğim esirleri 1.8K'dan, ele geçirdiğim ganimetleri ise 21K'dan sattım. Rus savaşında aldığım mağlubiyet sonrası tekrardan toparlanmasını bilmiştim. Param da 40K'ları bulmuş oldu. Tekrardan Soroka Kalesi'ni kuşatma altına aldık. Bu sefer intikamımızı almamız gerekiyordu. Çünkü bu surlar önünde uğradığım hezimet rüyalarımda kabus olarak görür olmuştum. Topyekün halde hücumu gerçekleştirdik. Ustaca vuruşlarım ve surların tepesindeki cesur hareketlerim takdire şayandı. Tam tamına 67 kişiyi yere sermeyi başarmıştım. Bu gerçekten dillere destan bir sayıydı. Kaleyi ele geçirmemize seçim başladı. Hiç ummadığım bir şekilde 26 kişinin desteğini alarak Soroka Kalesi'nin hakimi oldum. Hem şok hem de mutluluk içerisindeydim. Hemen silkelenip tahtıma oturarak kalemin savunmasını ve refahını nasıl yükseltebilirim diye düşüncelere daldım. Genel anlamda kalenin durumu iyi gözüküyordu. Her şey pozitifken sadece sadakat eksideydi. Bunun da çözümü belliydi. Halkım Rus olduğu için Rus bir vali atamam gerekiyordu. Neyse ki ordumda Rus bir yoldaş vardı. Böylece artık sadakat sıkıntımız da çözülmüş oldu. Rus sınırına yakın olmamız ve kaleyi onlardan almış olmamız olası saldırı riski barındırıyordu. Kalenin garnizonuna ödediğim ücret beni bir hayli zorlayabilirdi. Bunun önüne geçmek için sınırsız olan bütçeyi sınırlamaya karar verdim. Eğer güçlü bir orduyla gelirse zaten direnmemiz imkansızdı. Kalemde bir süre vakit geçirdikten sonra köyümün yağmalandığı haberini aldım. Hızlıca oraya doğru hareket ederek saldırıya geçtim. Zaferle sonuçlanan saldırının ardından Rus komutan Hanna'yı esir aldım. Bu operasyonum ne kadar başarılı gözükse de Rusları kızdırıp üzerime gelmelerine neden olabilirdi. Şu an tek bildiğim şey onları yağmadan kurtardığım için yüzü gülen bir halkım vardı. Savaşlar beni oldukça tecrübelendirmeye devam ediyordu. Menzilli askerlerime günlük artı 2 tecrübe ve savaşlara at sırtında başladığımda ekstra artı 2 tane bombayla girebilecektim. Bomba sayımın artması beni ölümcül bir makineye dönüştürecekti. Aradan birkaç gün geçmiş, köyüm bir saldırıya daha uğramıştı. Hanna'dan sonra Sasha'yı da esir aldım. Askerlerim dehşet bir şekilde gelişiyordu. Bu orduyla tek yakaladığım hiçbir düşman benimle baş edemezdi. Sultanımızın kurduğu 1500 kişilik dev orduyla Kırım'da bulunan Kefe şehrini kuşattık. Rusları iyice köşeye sıkıştırmıştık. Bizden aman dilemeleri an meselesiydi. Kefe şehrinin ardından Timutarakan Kalesi'ni kuşattık. Bu kaleyi almamız halinde Karadeniz'i tekrardan bir Türk denizine dönüştürebilirdik. O yüzden bu savaş bizim için çok önemliydi. Yüce İmparatorluğumuzun şanını ve kudretini bir kez daha tüm dünyaya göstermiş olduk. Karadeniz artık bir Türk gölüydü. Tümütarakan Kalesi oylamasına ben de girsem de hiç tımarı bulunmayan Ali Damat Bey'e verildi. Zaten birbirinden bu kadar uzaklıkta olan iki kaleyi yönetmem de güç olurdu. Benim bir kaleden çok artık bir şehre ihtiyacım vardı. Mesela Kiev'i alıp bana vermeleri harika olmaz mıydı? Aradan birkaç gün geçmişti ve Ruslar pes edip barış teklif etti. Günlük 930 dinar haraç ödemeyi göze almışlardı. Sultanımız dahil herkes bu cazip teklifi kabul etmişti. Savaşsız geçecek günleri biraz istirahat ederek geçirmeyi planlarken sultanımız Fas bölgesinde bulunan Arap Alevilerine savaş ilan etti. Sultanımızın en büyük hayallerinden biri de Kuzey Afrika'nın tek hakimi olabilmekti. Eğer bunu başarabilirsek Karadeniz'de yakaladığımız başarıyı Akdeniz'de de yakalayabilirdik. Afrika seferi hazırlığı yaparken elinde sadece Mistras kalesi bulunan Venedik savaş ilan etti. Haşmetli ordumuz karşısında onların da direnmesi imkansızdı ve Venedik Cumhuriyeti yıkıldı. Kaleyi 100 nüfus karşılığında alabilirdim ama ekonomiksel sıkıntıya düşmemek için kaleyi almaktan vazgeçtim. Afrika'ya sefere Bey Mustafa'nın kurduğu ordu ile çıktık. Bize göre oldukça zayıf bir ordu ile karşılaştık. Zafer kazanmak hiç de zor olmadı. Afrika'daki ilk kuşatmamızı da Lagos şehrinde gerçekleştirdik.
Çok fazla kayıp vermemize rağmen şehri almasını bildik. Hemen toparlanıp tek tek düşmanları köşeye sıkıştırmaya çalıştım. Birebir de etkiliydim. Ama büyük bir ordu karşısında durmam zordu. O yüzden dikkatli hareket etmem gerekiyordu. Kıstırdığım küçük lokmaları bir bir avlamaya devam ettim. Para vermeyi teklif dahi etseler de kabul etmeyip hepsini tutsak aldım. Afrika'da sürdürdüğüm başarılı sefer sultanımızın kulağına dahi gitmişti. Afrika'da savaşa son verip yeni düşmanımız Lehlerin üzerine doğru yürüdük. Büyük ordularını mağlubiyete uğratıp ele geçirdiğim asker gücü ve ganimet oldukça iyiydi. Haliç şehrini kuşatma altına aldık. Sayısız zafere koştuğum ordum ile tekrardan muzaffere ulaştım. Sultanımızın savaştan sonra yanıma gelip beni tebrik etmesi beni oldukça gururlandırmıştı. Acaba bu bir mesaj mıydı? Kalemin hemen yakınında bulunan Haliç şehrini bana mı vereceklerdi? Stratejik anlamda bu benim için çok iyi olurdu. Ve oylama vakti geldiğinde oradaydım. En önde, birinci sırada. Bu beni gerçekten çok mutlu etmişti. İnanamıyordum. Artık benim de bir şehrim vardı. Her zaman olduğu gibi yine şehrimin refahını ve güvenliğini sağlamam gerekiyordu. İlk iş olarak bir vali ataması gerçekleştirdim. Bu şehrin halkı da Rus'tu. O yüzden tercihimi bir Rus'tan yana kullandım ve verdiği bufflar da oldukça iyiydi. Hızlıca yaptığım icraatlerden sonra tekrardan orduya katıldım. Yeni bir kuşatma savaşı için yollara düştük. Güçsüz bir lehi yenip ardından şehrin önünde toplanan güçlü bir leh ordusuyla savaşa tutuştuk. Çok büyük kayıplar verdik ama savaşı kazandık. Sırada şehri kuşatmak vardı. Belki de bizi en çok bu savaş zorlamıştı. Ama yine de kazanmasını bilmiştik. Volodymyr şehrinin oylamasında yine ben seçildim. Bu kadar sorumluluğu kaldırabilir miydim? Ben de bilmiyordum. Teşekkür ederek şehrin anahtarlarını teslim aldım. Şu an tek ümidim bir önce barışın sağlanmasıydı. Çünkü elde ettiğim şehirler her an saldırı altına alınabilirdi. Gerçi savaşta da büyük bir üstünlük kurmuş haldeydik. Osmanlı sancağı altında Avrupa'nın ortasında adeta uç bey haline gelmiştim. Ve sonunda istediğim olmuş, Polonyalılar pes etmişti. Hem de büyük bir araç ödeme karşılığında. Aradan yıllar geçmiş, yaşım 35'lere dayanmıştı. Sayısız savaşlar ve zaferler kazandım. Tarihi adımı altın harflerle yazdırmayı başarmıştım. Volodymyr ve Haliç şehirlerinden sonra Kuli şehrinin de atabeyi ben oldum. Şanlı imparatorluğumuzun uçsuz bucaksız sınırlarını daha da büyütmemiz gerekiyordu. Bu yüzden artık sazı elime almanın vakti gelmişti. Afrika seferine çıkmak için yollara düştüm. Büyük bir ordu kurmuştum. Hedefim bütün Kuzey Afrika'yı Devlet-i Aliye Osmaniye topraklarına katmaktı. İlk seferim El Eud üzerine gerçekleştirdim. Doğudan batıya doğru ilerlemeyi planlıyordum. Şehri kuşatma altına aldım. Sayıca onlardan çok üstündüm. İlk kuşatmamızın bize bir zorluk çıkartmamasını bekliyordum ve sonuç olarak da öyle oldu. Afrika'daki ilk zaferimizi tatmış olduk. Yeni hedefim Bekar şehri oldu. O da El Eud şehri gibi direnemedi ve teslim oldu.
Tiaret ve Ojda kalelerini de alırsam eğer Arap Alevileri iyice köşeye sıkışacaktı. Benim gibi bir fatih karşısında onlar da direnemedi. Böylece hedeflerimi bir bir gerçekleştirmeye devam ettim. Yeni fetihlere çıkmadan önce kayıplarımı gidermek için biraz köy ve kasaba gezdim. Şimdi tekrardan saldırıya hazır hale gelmiştim. Zagora şehrini kuşatma altına aldığımda saraydan bir ulak geldi. Arap Alevileriyle barış yapılacağını söyledi. Buna ne kadar karşı çıksam da teklifimi kabul ettiremedim. Düşmanı bu kadar köşeye sıkıştırmışken neden şimdi bunu yapmıştık ki? Öfkeli bir şekilde orduyu dağıttım. Külüj'e geri döndüm. Tahtıma oturdum. Çok sinirliydim ve bir o kadar da düşünceli. Neden elimi bu kadar güçlendirmişken bana engel olunmuştu? Kim ya da kimler daha da büyümemi istemiyordu? Bunun cevabını öğrenmeliydim. Sultanımız şehrimin önüne kadar gelip benimle görüşmek istediğini iletti. Yanına gittim ve buyurmasını istedim. Yüzü gülüyordu. Beni tebrik etti. Afrika'da kazandığım zaferler için bana Ebu'l-Feth unvanını verdi. Neden barış yaptık sultanım? Tüm Afrika diyarını diz çöktürebilirdim dedim. Tebessüm etti ve şunları ekledi. Her şeyin bir zamanı var Korkut. Önemli olan doğru zamanı beklemektir dedi. Başımı eğdim ve geri çekildim. Selanik'te çıkan isyanı bastırmak için ben de orduda yerimi aldım. Her zaman olduğu gibi yine en önde saldırıya geçtim. Bu yaptığım hareketi ilk kez gerçekleştirmiyordum. Ama üzerimde bir kara bulut vardı. Hiçbir kurşununu boşa harcamayan ben etkisiz, acemi bir asker gibi hedefi bir türlü tutturamıyordum. Bu öfkemden mi kaynaklanıyordu? Başka bir his ve duygu beni kendimden mi uzaklaştırıyordu? Bir şeyleri beceremedikçe daha da üzerine gitmeye başladım. Ve olacak olan da o zaman oldu. Surları tırmanırken yediğim bomba meğersem olacak olanın ta kendisiydi. Surlardan aşağı düştüm ve genç yaşımda hayata gözlerimi yumdum. Korkut iyi bir komutan ya da başarılı bir lider olmaktan çok daha ötesiydi. Fetihleriyle Türklere yeni yurtların kapılarını açmış, bununla da yetinmeyip açtığı kapıdan kendisi girerek aldığı yerleri Türklere yurt edindirmişti. O, bedeni Selanik'te gömülü Balkan Türklerin atası, Afrika çöllerinde akın eden yiğitlerin başbuğuydu. Kanı Selanik surlarına düşmüştü düşmesine ama sancağı hiçbir zaman yere düşmedi.